Aynen. Tamam. Abi bir, bir çeker misin?
Aa, kırıldı.
Geldi. Yok geldi.
Bunda da parça.
Evet.
Bunda da aynı şekilde iri agregat.
Evet.
Öncelikli olarak hoş geldiniz. Deprem bölgesine gittiniz. Namık Kemal Üniversitesi olarak orada incelemelerde bulundunuz. Neler söyleyeceksiniz? Neler gördünüz orada?
Ee, biz e, tabii bu olay meydana geldikten hemen sonra e, Namık Kemal Üniversitesi e, Rektörü Profesör Doktor Mümin Şahin, e, Dekan Hocamız Lokman Tecer e, ve Yüksekokul Müdürümüz e, Funda Er Yılmaz Açıkgöz'le birlikte e, bir heyet oluşturuldu, bilimsel bir heyet. Bu bilimsel heyette de e, mimar, inşaat mühendisi ve jeoloji mühendisi hocalarımızdan e, oluşuyordu. Ve e, biz hep birlikte e, Adıyaman bölgesine görevlendirildik. E, Adıyaman e, ilinde e, ilçelerle birlikte e, enkaz çalışmalarını inceledik. E, özellikle yapıların neden yıkıldığını tespit etmeye çalıştık ve e, bu konuyla ilgili de e, Cumhuriyet Başsavcılığımız e, bizden destek aldı. E, hazırladığımız raporları kendilerine ilettik.
Peki oraya gittiniz e, depremden hemen sonra. Neler gördünüz orada, neler dikkatinizi çekti o enkazlarda?
Ee, şöyle, e, ilk dikkatimizi e, çeken tabii hem bizim bilim heyetimiz hem de e, Cumhuriyet Savcılarımız e, gerçekten e, bu olayın e, farkında ve e, özverili olarak bir e, çalışma gerçekleştirildi. Yani e, orada amaç e, yaklaşık bin beş yüze yakın e, ağır enkaz durumunda olan yapımız vardı. E, biz e, bu bilimsel heyet olarak e, iki yüzünü inceleme fırsatımız oldu ve bunlarla ilgili e, gerekli e, kanıtları, e, bilimsel verileri topladık, e, yapılarımızı e, oluşturduk e, ve bununla ilgili de projelerimizi de e, bize tekrar temin ediyorlar. Bununla ilgili çalışmalarımız da bir taraftan devam ediyor.
Peki en çok dikkatinizi neler çekti? Neden bu kadar bina yıkıldı? Eksiklik neydi, neydi size göre?
Ee, en önemli eksiklik aslında şöyle, yapı stoğumuz maalesef çok eski. Ee, yani yapılarımızın neredeyse yüzde doksan beşi bizim incelediklerimizde yüzde doksan beş oranla eskiden, yani bin dokuz yüz doksan sekizin öncesinde yapılmış yapılardı. Ve tabii ki bunlar e, yönetmeliğin gereklerine sahip değildi. Ee, örneğin işte beton e, malzemeyle ilgili e, özellikleri e, ya da yapısal tasarımla ilgili özellikleri, e, bunlar eksik olduğu için e, yıkım bu kadar e, yoğun oldu. Örneğin e, mesela bölgede yapılan e, özellikle e, TOKİ'nin yaptığı binalarda e, bazılarında çatlak bile yoktu. E, ama dediğim gibi bu doksan sekiz öncesindeki yapılan yapılar maalesef e, bu kadar yıkımın büyük yaşanmasına yol açtı. Bir de tabii biz heyet olarak aslında o bölgeye gitmeden önce e, AFAD'la birlikte e, bölgedeki istasyonları, ivme kayıt istasyonlarını değerlendirdik ve ivmeleri elde ettik. Tabii bu ivmeler şey açısından çok önemliydi. E, depremin büyüklüğü açısından, binalara etkisi açısından ve bu binalara etkisinde şunu gördük. E, beklenenin neredeyse üç katı büyüklüğünde binalara kuvvetler gelmişti. E, ve hatta e, bizim Türkiye'deki fay hatlarında çok yaygın görünmez ama e, düşey ivmeler de vardı. Yani yapılarımız sadece e, doğu, batı, kuzey, güney istikametinde değil, e, aynı zamanda düşeyde de e, salınım yaşamışlardı. Ve özellikle yıkımın büyük olmasının en önemli sebebi bunun iki defa arka arkaya meydana gelmesi ve e, tabii bu beklenenin çok üzerinde bir ivme kaydıydı. Biz bilim heyeti olarak öncelikle bu ivme kayıtlarını ve yapılara gelen kuvvetleri hesapladık. Daha sonra aslında inceleme bölgesine gittik. E, bölgede sekiz gün kaldığımızda da iki yüz binayı e, inceleme fırsatımız oldu. İlgili raporlarını da oluşturduk. Şu anda da mevcut e, projelerini, işte kanıtlarını e, toplayıp değerlendirme aşamasındayız.
Şunu merak ediyorum özellikle kullanılan malzemeyi sorsam, yani çimentosunu, kumunu.
Şöyle, e, bölgede tabii e, hani yaygın bilinenin aksine tabii deniz kumu yok ve binalarımızı asıl e, hani betonda da yıkan sebep e, bizim agrega çapı dediğimiz, yani betonun içerisindeki taşlardan bahsediyoruz. Bunların belli bir boyutta olması lazım. Örneğin e, donatı aralığını geçmeyecek şekilde, yani yaklaşık iki santimi geçmemesi lazım. Fakat e, gördüğümüz işte e, yedi sekiz santim çapında, on santim çapında elenmeden kullanılmış olan agregalar vardı. E, bu agregalarda maalesef e, betonarmenin en temel ilkesi betonla çeliğin birbirine aderans Aderansıdır. Dolayısıyla bu tabii taş boyutu büyük olunca aynen öyle aderans sağlanmıyor ve e, maalesef beton e, vazifesini gerçekleştirmiyor.
Boşluk diyebilir miyiz ona?
Bunun tabii çok önemli bir e, sebebi de yapıların aniden göçmesine yol açıyor. E, yani e, işte kolon boyutunda vesaire bir eksiklik olsa belki farklı e, bir göçme mekanizması olur. Ama burada e, elenmeden kullanılan, e, bilinçli kullanılmayan büyük taşlar e, demirle betonun arasındaki aderansı engellediğinden yapıların ani bir şekilde göçmesine yol açmış.
Peki bu toplanan kanıtlar ne oldu, ne olacak?
Burada tabii en önemli nokta şu, bizim bilimsel heyetimiz oraya gittiği andan itibaren Cumhuriyet savcılarımız ve devletimiz elinden gelen her şeyi yaptı ve bizim gerekli kanıtları toplamamıza imkan tanıdılar ve bu konuda mümkün olduğu kadar ellerinden ne geldiyse özverili bir şekilde bizim işimizi kolaylaştırdılar. Biz de bunları tekrar laboratuvarlarımızda inceleyeceğiz. Bilgisayarda analizlerini yapacağız. Projeleri de bir şekilde ulaşıp bize temin ettiler. Bu anlamda hani savcılarımızın katkısı gerçekten çok büyük. Bizim işimizi ciddi anlamda kolaylaştırdılar ve orada bilim raporunu oluşturabilmemiz için heyetimize her türlü imkanı sağladılar.
Şunu merak